Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 23-29 Aralık haftası su falı yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum yapmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. WhatsApp'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. Arkadaşlar ayrıyeten kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla da paylaşarak benimle büyümemde katkınız olsun. Beğenmeden geçmeyelim. YouTube beğeniye bakıyor arkadaşlar. Buradan da konuşmamı yapayım, açıklamamı yapayım. Evet, Koç Burcu yazıyorum. Evet, yazıyorum arkadaşlar. 23 ve 29. Kalem bitti. <laughs> Evet, şimdi bir bakalım. Bu hafta Koç Burcu neler yaşayacak? Bir bakalım, bir bakalım.
Ma.
Oo, Koç Burcu. Ateşlisiniz.
Yuh.
Elimi yakıyordunuz. Evet.
Benim gözüm yandı.
Sessiz olun. Evet, şöyle bir bakalım.
Koç burcu.
Bakalım neler söyleyeceğim.
Koç burcu sensin ya.
Bir bakalım, bir bakalım. Evet. Koç Burcu. Bugünlerde biraz dimdik duruyorsun ama çok sinirlisin. Sinirlerin çok gergin. Buna dikkat et. Biraz açık hava iyi gelebilir. Biraz açık havaya çık. Evet, yorgunsun, çok yorgunsun. Bir yerden çağrılabilirsin ya da bir seyahat yapacağın gözüküyor. Bir yolculuk yapacaksın. Bugünlerde veya bu hafta içinde çok iyi anlaşacağın bir insanla karşılaşabilirsin. Sana çok iyi gelecek bir insanla bu yolculukta da olabilir, karşılaşabilirsin gibi gözüküyor. Evet, Koç Burcu. Evet, biraz daha kendini, dikkatini kendine ve işine veya ne yapıyorsan ona odaklanman lazım. Biraz daha düşünmen lazım. Koç Burcu, düşünmeye biraz ihtiyacım var fazlasıyla. Ama bu günlerde biraz pozitif ve neşeyi hayatına kat. Yoksa gerçekten çok gerginsin. Haksızlık mı, zoruna giden durumlar mı, yoksa haksızlık mı? Hani ya da sevgisiz mi, ilgisizlikten mi böylesin bilmiyorum gibi gözüküyor buradaki durum. Evet.
Yalnız hissediyorsun. Her yerde yalnız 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 çıkıyorsun. Yalnız hissediyorsun. Düşüncelisin. Çok düşüncelisin. Seni düşünen biri var Koç Burcu. Seni çok düşünen biri var. Merak eden biri var. Senden haber almak isteyen biri var. Evet. Bakıyorum burada böyle bir şeyleri süpürmek istiyorsun. Silmek, bitirmek. Hayatınla ilgili olabilir özellikle belki. Bir yolculuk, yine bakın bir yolculuk veya bir yapmak istediğin, bir eyleme geçmek istediğin veya eyleme dökmek istediğin iş olabilir. Bunu yapmak istiyorsun. Bunu gerçekten istiyorsun. Eğer bunu yaparsan çok mutlu olacaksın. Böyle bir şey varsa bir an evvel yapman senin için çok iyi olacak. Bunu yap. Eğer o zaman nasibin kısmetin de artacak. Balıklar çıktı. Nasibin kısmetin de artacak. Evet. Çok aslında bu hafta biraz daha gücünü toplaman gerekecek. Ya da gerçekten çok güçleneceksin. Yani güçleneceksin gibi gözüküyor. Buna zaten çok ihtiyacın var. Çoktandır biraz hem moralin bozuk hem toparlaman, yapman gereken işin olabilir, beklentin olabilir, hayatın olabilir özellikle. Çoktandır biraz dalgalı giden hayatın ve seni çok yormuş. Hem yormuş hem de sağlık sorunların da var gibi gözüküyor Koç Burcu. Biraz sağlık sorunların, özellikle eklemler olabilir. Buna biraz dikkat etmen lazım. Ve bu durum gerçekten sinirlerine, sinir sıkışması yaşıyorsun. Buna çok dikkat et bugünlerde. Evet. Üzülmemeye ve stresten uzak durman lazım. Stres kesinlikle sana iyi gelmiyor. Bol bol kahkaha at. Eğlenceli yerlere gir. Bu sana çok iyi gelecek. Daha böyle hayatınla ilgili, daha böyle hedeflerine ve arzularına odaklı olacaksın bu hafta. Daha çok onu ne yapmak istediysen ona doğru daha cesaretli göstererek, daha cesaret göstererek eyleme geçeceksin. Fazla yalnızsın, karabalık gözükmüyor hayatında. Yalnızlık çok fazla var gözüküyor. Bu bilinçli mi bilinçsiz mi bilmiyorum. Belki de insanlar ihmal ediyor ya da hani İlgisizlik de olabilir gibi gözüküyor. Evet, burada gördüğüm kadarıyla bu durumdan çıkmak istiyorsun. Sıkıntıların var, maddi sıkıntıların da var. Evet, kağıdın yarısında beyaz ve güzel bir yüz çıkıyor gördüğüm kadarıyla. İnşallah bu sıkıntılarından kurtulacaksın ve mutlu olacaksın. Ne olursa olsun, ne yaşarsan yaşa bu hafta özellikle pozitifte kal ve enerjini yükseltmeye çalış. Özellikle enerjini yükseltmeye fazlasıyla çalış. Evet, bu sıkıntılardan hiç yoktan fiziken bedenine zarar vermeden çıkmaya çalış biraz da. Bedenine fazlasıyla yükleniyorsun gibi geliyor buradaki durum. Evet, işine baktığımda aslında çalışkan bir insansın, azimli bir insansın. Ve ne yapmak istiyorsan dedim ya, yeni bir iş olabilir, bir teklif olabilir veya her ay veya elindeki bir iş de olabilir. Daha çok işine, yapmak istediğin işine odaklanacaksın. Aklına belki bir fikir gelecek, düşünüyorsun. Bu aslında düşünmek değil de uykularına da dikkat etmen gerekiyor biraz daha. Yani burada meditasyon dinleyebilirsin, sana çok iyi gelebilir. Bu gerçekten sana çok iyi gelecek. Buna çok ihtiyacım var. Burada biriyle bir sarmaş dolaş, belki çoktandır görmediğim bir insanla sarmaş dolaş gördüm. Ya da gerçekten bugünlerde işte dedim belki bir seyahatte, bir yerde, bir yolculukta tanışabileceğim bir insan olabilir. Ya da çok görmediğim bir insan olabilir. Böyle bir sarılma gördü burada gibi gözüküyor. Evet. 9 harfi senin için başarı gözüküyor arkadaşlar. 9, 6 harfler çok gözüküyor. Yani burada özellikle figürleri gördüğüm kadarıyla yani hep güler yüz çıkıyor. Yani ya çok mutlu olacaksın bu hafta. Seni mutlu edecek bir durum ve bir gelişme olacak ya da gerçekten sana illa da diyor ki gülümse. Canın yansa da gülümse, acı çeksen de gülümse diyor. Bu haftanın teması senin için bu olacak. Gizemli bir insan var çevrende. Esrarengi gizemli bir insan var. Biraz uzun boylu olabilir veya normal, kilosu da normal olabilir. Çok gizemli bir insan var. Biraz izleniliyorsun gibi geldi. Bu kişiye biraz dikkat etmen lazım. <clears throat> Kendini fazlasıyla saklıyor gibi gözüküyor buradaki durum. Evet, baktığımda özellikle bunlarla ilgili durumları yaşarken tabii ki kendine biraz daha burada dikkat etmen lazım. Evet, yazı gitti. Evet.
Evet. Bir kişiyle bir konuşma yapacaksın ya da burada kuşlar görüyor, iki tane muhabbet gibi oturmuşlar. Ya biriyle bir güzel bir konuşma yapacaksın ya da biri seninle konuşmak isteyecek gibi gözüküyor. Buradaki durum biriyle de sen iletişime geçmek isteği de olabilir ya da karşıdaki iletişime geçmek isteğinin çok doğru olduğu gözüküyor. Bazı şeyler senin için bir şey böyle vadesi dolar ya artık ya da ayrılmıştır, birleştirmek zordur. Çok bir zor bir durum olabilir ama evet buradaki durum biraz bunları hayatında ayırt edeceksin. Özellikle bu süreçte değil mi? Fazlasıyla yalnız gördüğüm. Buradaki durum diyor ki hayatında bazı şeyleri ayırt edeceksin. Yani ayırt edeceksin şöyle. Yani sana faydası dokunmayan insanları veya düşünmemek olabilir. Ayırt, tamamıyla ayrılmak olabilir. Hayatında bunlar çıktıkça da sen daha rahatlayacaksın gözüküyor. Evet. İnşallah bu hafta daha senin için neyi çok istiyorsan o hayatında güzel bir şekilde gelişmesini ve sen de burada eyleme geçmeyi asla unutma. Bir an evvel ne istiyorsan hedeflerine ve arzularına eyleme geç. Burada kendi iradeni de konuştur. Hayatında bir ilerleme gözüküyor. Eğer gerçekten bunu istiyorsan hayatında çok güzel bir ilerleme gözükecek bu hafta. Koç burcu söyleyebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.